Şimdi biz virüs dediğimiz zaman aslında çok fazla bilim insanlarının yaptığı bir uygulama olmamasına rağmen ben virüs kelimesinin de tarihine baktım ve virüs kelimesi bize Sanskritçe, yani Hint-Avrupa dillerinin atası olan, Hint-Avrupa dillerinin atası olan Sanskritçeden geçtiğini öğrendim. Virüs dediğimiz şeyi Visha ve Visha kelime itibariyle zehir manasına geliyor. Yani biz tabii virüsün keşfinin 1892 ya da 1900'lerin başı olduğunu biliyoruz ama daha önce de bu kelime var. Fakat bu kelimeyi bugün bildiğimiz o virüs denilen organizmaya isim olarak takılması 1892'den de önceye dayanıyor. 1728'de. 1728'de bulaşıcı hastalığı taşıyan manasında kullanılıyor. Fakat ilginç olan bu bugün bizim virüs dediğimiz bir organizma var ve etrafı proteinle kaplı. Bunun keşfi bir Rus, Ivanovski ismiyle bir Rus'a atfediliyor. 1892. Şimdi ben tabii şöyle düşünüyorum. Yani virüs tarihi dediğimiz zaman virüsler 1892'de ortaya çıktı gibi yanlış bir algı olabilir. Kurduğum cümleler dolayısıyla. Halbuki virüsün çeşitli teoriler ile ne zaman ortaya çıktığı tartışılıyor. Bir teori insanla birlikte var olduğunu, hatta ilk canlılarla birlikte var olduğunu söylüyor. Yani tek hücreli canlılar. Virüs canlı mı değil mi meselesi ise, yani virüsün canlı olup olmadığı tartışılıyor ama genel itibariyle canlı olmadığı fakat bir konak dediğimiz birinin üzerinde yaşadığını görüyoruz. Ve milyonlarca yıl eskiye götürülüyor virüslerin tarihi. Ama bu virüstür, bunun adı budur denmesinin sebebi 1892. Şimdi benim ilgimi çeken mesele şu. Ruslar bu konuda hakikaten çok iyiler. Amerikalılar da iyi bu virüs çalışmalarında ve dünyayı kasıp kavuran bir çiçek hastalığı var. Çiçek hastalığı öyle etkili bir bulaşıcı hastalık ki bugün mesela gerçekten Türkler uzun zaman önce çiçek hastalığı aşısını tatbik eden bir millet. Fakat gitgide bu yeni nesillerin eğer buna doğrusal genetik aktarımı deniyor. Bizim aşı olduklarımız çocuklarımıza aktarılmadı ise o zaman bugün dünya uluslarının büyük kısmı çiçek aşısının işlemediği, çiçek aşısının devam etmediği, yani o genetik olarak bağışıklığın devam ettirilemediği, aktarılamadığı bir ortamda bulunuyor. Bu tehlikeli bir durum olarak kabul ediliyor. Neden tehlikeli? Çünkü çiçek aşısının ya da çiçek virüsünün dünyada iki ülkede saklandığını legal olarak ya da meşru olarak, biri Rusya, Virüsler ve Mikroorganizmalar Enstitüsü'nde, biri de Amerika Birleşik Devletleri'nde. Şimdi bunun bir silah olarak, yani biyolojik silah olarak kullanılma tehlikesi var. Gerçekten bugün eğer çiçek virüsü Türkiye'ye giriş yapsa belki biz aşı olanlar, yani 70'lerde filan aşı çok yoğun şekilde yapıldı ve yok edildi ne inanılıyor. Ama o virüs laboratuvar ortamında bugün canlı tutuluyor iki ülkede. Türkiye'ye bu gönderilse, eğer böyle bir savaş olsa, hakikaten Türkiye'de yaşayanların bundan şu anda korona dediğimiz Covid-19'dan çok daha etkileyici bir şekilde ölümlere sebep olacağı iddia ediliyor. Bu aşının, bu çiçek virüsünün. Şimdi biz yine ilginç bir doneye şöyle ulaşıyoruz. Bu virüsler doğal olarak mı varlar yoksa yapay olarak elde edilebiliyor mu? İlk sentetik virüs 2002 yılında elde edilmiş. Yani 2002'den önce yapay virüs yok. Hayvanlarda ve hayvanlardan hayvanlara geçen, bitkilerde ve bitkilerden bitkilere ve bitkilerden hayvanlara geçen virüs var. Ama doğal olarak bu virüsler ortaya çıkıyor. Nasıl olduğu meselesi de önemli. Yani bu virüs nasıl birdenbire ortaya çıktı? Başta söylediğim canlılarla birlikte var olduğu iddia ediliyor bir. İki, bir de sıçrama teorisi var. Yani ölen bir organizmanın gerisinde kalan DNA'lar arasından sıçrayarak bu virüsün ilk kez ortaya çıktığı kabul edilen teorilerden de bir tanesi. Şimdi virüs dünya tarihine çok erken dönemde girdi dedim, 19. yüzyılın sonu itibariyle. Fakat virüsün sebep olduğu salgın hastalıklardan en büyüğü ve pandemi, yani demi kelimesiyle pan kelimesi birleştirici. Mesela pan-İslamizm, pan-Slavizm gibi. Bütün o Slav ırkının mensuplarını toplamak gibi. Bütün İslam ülkelerini veya ümmeti toplamak gibi. Burada da o demi, o hastalığı toplayan ve bütün dünyada yaygın olarak var olduğunu anlatan, bundan kurtulmanın ülke bazında mümkün olmadığını anlatan bir kelime pandemi ve dikkat edelim, bu 1918'de ilk kez görüldü.
Ve bu 1918, yani bazıları işte buna İspanyol gribi diyor, bazıları başka isimler takıyor. 1918'de 4 yıllık büyük bir yıkıma sebep oldu bu. Hatta savaşı bitiren sebepler arasında da gösteriliyor. Şimdi gerçekten ilginç bir konu virüs. Nitekim biz mesela yerli dediğimiz, Amerikan yerlileri dediğimiz Kızılderililerin çiçek hastalığı yüzünden kırıldığını ve Kızılderililerin mağlubiyetinin arkasında yatan sebeplerden birinin de bu olduğunu biliyoruz. Fakat burada çiçek hastalarını işgalcilerin bu Kızılderili kabileler arasına bilerek göndermeleri tartışılan kuramlardan, teorilerden biri olsa da aslında kıta Avrupa'sından işgalcilerin Amerika kıtasına geçtiklerinde beraber taşıdıkları çiçek aşısı, çiçek hastalığı virüsü yüzünden, beraberinde ister istemez taşıdıkları hastalık yüzünden Kızılderili soyunun kırıldığını görüyoruz. Tek sebep bu değil, tekrar ediyorum. Şimdi burada da İspanyol gribi neden İspanyol gribi olarak isimlendirilmiş, bence çok ilginç. Çünkü yine burada aslında tarihin karanlık yüzlerinden birini görüyoruz. Birinci Dünya Savaşı üzerine süresince basın üzerine müthiş bir sansür uygulanıyor. Ve hastalıkların ya da toplumu rahatsız edecek, toplumu ürkütecek haberlerin yayınlanması yasak. Fakat İspanya hem kralının hem de Birinci Dünya Savaşı'nda aktif rol almayan bir ülke olarak İspanya bu sansür mekanizmasından bu sansür mekanizmasını kendi ülkesine uygulamadığı için İspanya'da bu patlıyor haber olarak. O ana kadar tabii bu grip birçok ülkeyi vurmuş durumda. Fakat İspanya'da bu bir haber olarak patlayınca İspanyol gribi diye ismi kalıyor. Ölenlerin sayısına baktığımız zaman 1,5 yıl sürmüş veya 2 yılda diyenler var. 50 ila 100 milyon. Yani 50 milyon rakamının garanti olduğunu biliyoruz ve 3 aşamada gerçekleşmiş ya da 3 dalga halinde. Bunlardan bir tanesi seyrek, ikincisi müthiş sert gelen dalga, üçüncüsü de artçı dediğimiz dalga. Bugün biz bu Covid-19'un bu virüsler arasındaki yerini kıyaslama yöntemiyle ele aldığımız zaman aslında çok farklı bir yapıyla da karşılaşıyoruz. Bazıları bunun sentetik olduğunu iddia ediyor. Bazıları doğal yollarla hayvanlardan sıçrayarak, yani sıçrama teorisini kullanarak insanlara intikal ettiğini söylüyor. Ve bütün bu hipotezlerle birlikte baktığımızda aslında İspanyol gribine oldukça benzeyen bir virüsün Bir virüsün bugün çok ciddi bir şekilde dünya üzerinde işlediğini görüyoruz. Fakat bu virüs 1918 virüsüyle karşılaştırıldığında 1918 virüsünün özellikle genç ve güçlü nüfus üzerinde kıyıma sebep olduğunu görürken bu virüs tarihtekilerden farklı olarak özellikle müzmin, kronik hastalıkları olanları daha sert bir şekilde sarstığı, en azından haberlere yansıyan şekliyle veya raporlara yansıyan şekliyle bu yönde ilerliyor. Ve bizim aslında karşılaştığımız milyon yıllık virüslerden bir tanesi değil, bu virüsün yaşı tespit edilememiş. Ve bu yüzden işte acaba yapay mı, sentetik mi? Çünkü 2002'den sonra biz bunları artık üretebiliyoruz. Olduğu tartışması devam ediyor ve belli ki henüz çekilme isteğinde de değil. Ama aşı ile bağlantısını da söylemek gerekirse, biz aşıların tarihine baktığımız zaman genellikle aşıların hastalıkların pik yaptığı, zirve yaptığı noktada bulunduklarını ve aşılarla birlikte bu pik noktasının artık sıfıra doğru ilerlediğini veya düşüş gösterdiğini görüyoruz. Bazı doktorlar, hekimler özellikle Batı'da aşı bulunmasaydı da bu zirve noktasından sonra bu hastalığın zaten görevini yaparak sıfır noktasına doğru düşüş göstereceğini iddia ediyorlar. Bu da iddialardan bir tanesi. Şimdi aşı bulunacak Covid ile ilgili. Aşı olmak istemeyenler de aslında burada bir sıkışıklık yaşayacaklar. Yani aşı olmama bir manada insanlığa yönelik bir suç anlamına da gelebilir. Çünkü hukuk algılarımız da değişti. Yani aslında bizi biraz tartışmalı günlerin beklediği şüphesiz.